Merhaba arkadaşlar, Kankan kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Demir'e bir şaka yapacağız. Hatırlarsanız Demir bana bisküvili bir şaka yapmıştı. O yüzden onun intikamını alacağım. Bu şakada lazım olan malzemeler: bir tane huni, bir tane gazoz, nar eşkisi ya da soya sosu fark etmez, bir tane de bardak. Şakamıza başlıyoruz. İlk önce gazozumuzun kapağını açıyoruz. Ve huniyi içine koyuyoruz. Nar eşkisini açıyoruz. Allah. Bu kadarcık yeter. Çok azıcık döküyoruz çünkü. Huniyi çıkartıyoruz. Gazozumuzun kapağını kapatıp yavaşça bu tarafa ve bu tarafa sallıyoruz. Böylece kola rengine geliyor. Şimdi bunu bardağımıza döküyoruz. Ve bunu şimdi demire götürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu demire götürüyoruz. Demir abi ağzın kurumuştur, biraz kola getir.
Allah razı olsun. Ne ya? Allah belanı vermesin seni. Allah belanı vermesin seni. İğrenç bir tadı var. Allah seni. Hadi bitir videoyu ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Efe bana iğrenç bir şaka yaptı. Ben bunun intikamını çok kötü alacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.